Audio Jungle.
Okul öncesi çağında bulunan çocuklar temel yüzme becerilerini öğrenebilir. Temel motor beceri gelişimi için su ortamında bulunmak ve suda ayak vuruşu yapmak önemlidir. Yüzme tahtasını kullanarak ayak vuruş tekniği alıştırmaları ile birlikte suda nefes egzersizi yapın. Suda ilerlemek için ayak vuruş tekniği üzerinde çalışmaya başlayın. İlk olarak çocuğun sırt üstü suyun üzerinde durmasını sağlayın.
Kaplumbağa koltuğunu alıyorsun ama sırt üstü duruyorsun. Ve ayak vuruşu yaparak geri geri gidiyorsun. Hazır mısın? Başla.
Sonrasında bacakları düz tutmaya gayret ederek, yani dizlerden kırmadan doğru ayak vuruşunu yapmasını sağlayın. Daha sonra bu hareketi havuzun kenarında deneyin. Bu kez çocuk havuzun kenarını tutup kollarını düz bir şekilde gererek ayak vuruşu tekrarları yapmalı. Çocuğunuza ayak vuruşu yaparken düzgün nefes alması konusunda teşvik edin. Çocuğunuzu tutarak suyun üzerinde kalabilmesini sağlayın ve ileriye doğru yüzdürün.
Şimdi suya baloncuk yap. Aynen yere bakıyorsun, baloncuk yapıyorsun. Nefesin bitince kafanı kaldır, nefes al. Bacaklar hep çalışsın. Hop.
Çocuğa bir yüzme tahtası verin. Kendi başına ayak vuruşu tekniğini kullanması ve düzgün nefes alması için teşvik edin.